Aşıda öncelikli meslek grupları ve sektörler belli oldu. Ancak Covid-19 salgınında ölümle burun buruna çalışan madenciler ne yazık ki yine unutuldu. Yapısı itibariyle akciğerlere tutunan koronavirüs, mesleki hastalıklar nedeniyle zaten akciğerleri tehlike altında olan 200 binin üzerindeki madenciyi tehdit ediyor. Çalışma ortamı koşullarına bağlı olarak ciğerleri gün be gün tükenen, KOAH gibi solunum yolu hastalıklarının sıkça görüldüğü madencilik mesleğinin riskli gruplara dahil edilmemesi ve aşıda öncelikli gruplar arasında yer almaması anlaşılır gibi değil. Pandeminin başladığı ilk günden itibaren yaptığımız ısrarlı çağrıların ardından Zonguldak'ta önce Türkiye Taş Kömürü Kurumu, sonrasındaysa özel maden ocaklarında geçici olarak üretime ara verildi. Birçok tedbir alındı ve bu sayede binlerce madenci ve ailesinin hayatı kurtuldu. Ancak aynı özen ne yazık ki Sağlık Bakanlığı'nın aşılama takvimi belirlenirken gösterilmedi. Pandemi döneminde olağanüstü önlemlerin alındığı 30 büyük şehre Zonguldak'ın eklenmesinin ana nedeni unutulmamalı. Madenciliğin koronavirüs salgını açısından yüksek riskli meslek grupları arasında olduğu tartışılmaz bir gerçektir. Yerin yüzlerce metre altında burun buruna, nemli, kapalı, tozlu ve karanlık ortamlarda çalışan pek çok meslek hastalığına maruz kalan madencilerimizin acilen aşılanması için yeni bir karar alınmalıdır. Binlerce maden şehidi vermiş, emeğin başkenti Zonguldak'ın bir milletvekili olarak Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca'ya çağrı yapıyorum. Siz bir avuç kömüre ömrünü vererek çalışan, hastalanan, ciğerleri zaten tükenmiş madencilerimizi aşı sıralaması yaparken unuttunuz. Eğer bu hatanızı düzeltmezseniz madenciler de sizin yaptığınız bu hatayı asla unutmayacak.
Bir yıldan beri madenlerde aynı havayı teneffüs ederek bu Covid-19 sırasında bir yıldan beri maden işçisi arkadaşlarımız çalışmaya devam ediyor. Bu çalışma esnasında birçok arkadaşımız Covid-19'a yakalandı. Birçok arkadaşımız da ücretsiz izinlere ayrılarak şu anda ciddi bir şekilde bir sıkıntı içerisinde. Şimdi aşı çıktı. Bu aşılamanın sağlık çalışanlarından sonra yer altında ve ağır iş kollarında çalışan işçilere öncelik tanınması lazım. Vekillerin ve bürokratların en son aşamada aşılanması gerekirken ilk öncelik maden işçisi ve ağır iş kollarındaki çalışan işçilerin olması gerekir.
Geçtiğimiz Mart ayından bu yana ülkemizde de görülmeye başlayan Covid-19 salgını nedeniyle bazı sınırlandırmalar, bazı tedbirler alınmıştı. Çark dönsün diyerek işyerlerinin kapatılmaması işçiler arasında Covid'in yayıldıkça yayılmasına sebep oldu. İş yerleri Covid-19 salgınının bir bulaş merkezi haline geldi. İş sağlığı ve güvenliği çalışanları olarak bizler iş yerlerinde fedakarane çalışmalara devam ettik. Ülkemizdeki bütün çalışanları Covid-19 salgınına karşı tedbirleri ve bulaş yollarını açıkladık, bilgilendirdik, eğitimler verdik. Ateş ölçtük, hasta ya da temas şüphesi var ise hastaneleri sevk ettik ve onların kontrolünü yaptık. Bu süreçte Sayın Cumhurbaşkanımız iş güvenliği uzmanlarının iş yerinde bir denetleme yaptığından bahsetti. Ancak bizim denetmen olmadığımızı sanırız ki bilmiyordu ya da yanlış yönlendirilmişti. Aynı şekilde Çalışma Bakanımız bütün iş yerlerinde iş güvenliği uzmanlarının seferber edildiğinden bahsetmişti. Peki ama şimdi aşılama yapıldığı bugünlerde öncelikli meslek grupları içerisinde iş güvenliği uzmanları neden yok? Soruyoruz. Türkiye'de pandemiyle ilgili bütün iş yerlerinde bütün işçilere tek tek bulaş yolları ve koruma yöntemlerini anlatan, onlara bilgi veren, eğitim veren bu insanları aşılamanın dışında neden bıraktınız? Geç kalınmış değil, acilen aşılanacak öncelikli meslekler grubunda iş güvenliği uzmanlarının açıklanmasını talep ediyoruz.
Bu aşılama faaliyetleri Sağlık Bakanlığı tarafından belirlenmiş öncelikli gruplar ve yapılmış olan aşılama listesiyle sağlık çalışanlarından başlamıştır. Sağlık çalışanlarından başlamış olması olumludur, doğrudur. Ancak sağlık çalışanından sonra diğer vatandaşlarımızın ve çalışanların sıralamasının çok sağlıklı değerlendirildiği kanaatinde değilim. Zira bizler gerek işçi sağlığı ve iş güvenliği konularında, gerekse pandemiyle ilgili çalışma alanlarında, fabrikalarda, hastanelerde, madenlerde, inşaatlarda faaliyet sürdüren biz iş güvenliği uzmanları bu listede yer almamıştır.
Doğaldır ki şöyle bir eleştiri getirebilir. İş güvenliği uzmanları gibi diğer meslek grupları da bu listede yer almamaktır denilebilir. Oysa bizler bir fiil sahada iş yeri hekimleri ve diğer sağlık personeliyle ilgili hem pandemi konusunda hem iş yerinin sağlık ve güvenliği konusunda aktif olarak sürekli olarak yer almaktayız. Hiçbir kısıtlamalardan etkilenmeyerek hafta sonları dahil olmak üzere sürekli çalışma alanlarında sağlık ve güvenlik yönünden ve pandemiyle ilgili uygulamalar, pandemiyle ilgili eğitimler açısından hizmet vermekteyiz. Bu hizmetleri sürdürürken de iş yerlerine, çok sayıda iş yerlerine ve binlerce işçiyle bir arada olma koşullarını taşıdığımız gibi iş yerlerine gidiş gelişlerde de toplu taşıma araçlarını kullanmaktayız. Bu nedenle biz iş güvenliği uzmanları enfekte olma konusunda daha dezavantajlı konumdayız ve enfekte olduktan sonra da taşıyıcı konumunda çok farklı iş yerlerine gitmemiz nedeniyle aktif olarak da bir taşıyıcı konumunu üstlenmekteyiz. Onun için bu yapılan listede öncelikli yer almamız gerekmektedir. Buradan yetkililere bu konuda uyarmak istiyorum. Bizler iş güvenliği uzmanları olarak sağlık çalışanlarından sonra aşılanacaklar arasına özel olarak tanımlamak zorundayız. Hele hele birçok iş güvenliği uzmanı ortak sağlık güvenlik birimlerinde iş yeri hekimleri ve iş yeri hemşiresiyle birlikte faaliyet sürdürdüğümüz için özellikle işçi sağlığı, iş güvenliği konusunda hizmet veren tüm arkadaşlarla birlikte ortak sağlık güvenlik birimleri bu listede tanımlanmalıdır. Bu konuda çeşitli örgütler ve çeşitli örgütlenmeler üzerinden ve bireysel talepler ilgililere ulaştırılmaya başlamıştır. Bir başka konu ise yine çalışanlar arasında bir arada yoğun çalışma alanları olan kimi fabrika, kimi şantiyelerde, inşaatlarda ve özellikle madenlerde bu konunun normal süreçler işletilerek değil de yine onlar arasında bazı önceliklerin gözetilmesi gerekiyor. Nitekim madenlerde, özellikle yeraltı madenlerinde Çok sayıdaki işçi bir arada hem işe gidiş gelişlerde kullandıkları asansörler ve kullandıkları taşıma araçlarıyla hem de havalandırma nedeniyle yer altında çalışma alanlarının havalandırmanın bütün işçilerin üzerinden geçtiği düşünülerek yine soyunma, giyinme yerleri ve yemek yeme alanları ortak olacağından madencilerin de diğer çalışanlara göre kendi aralarında daha öncelikli aşılama yapılması gerekmektedir. Dileğimi yine sözlerime son verirken tekrarlamak istiyorum. Gönül isterdi ki ülkemizde çok daha fazla aşı kısa sürede temin edilsin. Çok daha fazla insan daha kısa sürede aşılansın. Zira bizim sağlık sistemimiz, hastanelerimiz şu anda aşı yapma kapasitesinin çok altında aşı yapmaktadır. Bizim kapasitemiz çok fazladır. Onun için bir an evvel aşı bağlantıları yapılarak ve çeşitli aşı şirketleriyle bağlantılar yapılarak ülkemize aşılar getirip bütün vatandaşlarımızın kısa sürede aşılanması, pandemi salgınından daha kısa sürede kurtulabilmemizin olanakları vardır. Bunun hayata geçirileceğini temenni ediyorum. Yine bir iş güvenliği uzmanı olarak son olarak aşı olsak dahi maske, mesafe ve hijyen kuralına harfiyen uymaya devam etmemiz gerektiğini bir kez daha yenilemek istiyorum. Herkese sağlıklı bir çalışma hayatı diliyorum.